Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi T R X nokta S G. Size ilk başta nasıl kayıt olacağını sizlere göstereceğim. Açıklama kısmına verdiğim linke giriyorsunuz. Girdikten sonra bu ana sayfada No Account Please Register First kısmına basıyoruz. Buraya bastıktan sonra burası açılıyor. Buraya herhangi bir mobile number giriyorsunuz. Telefon numarası. Ben daha önceden kayıt olduğum için tekrar bir kayıt olum yapmayacağım. Please Enter Password kısmına da kendi şifrenizi belirliyorsunuz. Tekrar şifreniz. Buraya bir invitation kodunuz varsa giriyorsunuz. Verification code kısmına da buradaki kodları girip register dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz dostlar. Already have an account, please login kısmına basarsak da giriş yapma kısmına geliyoruz. Ben buraya hemen girişimi yapıyorum. Login dedim. Ve şu anda sisteme girişimizi yaptık. Şu anda böyle bir bildiri yayınlandı. Bakın görüyorsunuz, buradaki Telegram'la iletişime geçebiliyoruz. Dilersek WhatsApp'tan da iletişime geçebiliyoruz. Ee, Successful Registration'dan sonra yüz T R X'lik bir ödül kazanıyormuşuz. Yani bonus olarak. Sistem günlük yüzde iki buçuk verdiğini bizlere söylüyor dostlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi sizlere sistemi daha detaylı tanıtabilirim. Öncelikle clocking kısmına bastığımızda bizlere burada start clocking kısmını atıyor. Buna bastığımızda success to check in kısmı geldi. Bakın görüyorsunuz, şu an yaptık. Bunu yaptıktan sonra da bizlere bakın görüyorsunuz yüz tronluk bir bonus daha verdi. Yani burada görüyorsunuz kendi yatırımımıza göre yine, e, diğer ki T R X sitelerinde olduğu gibi trading kısmı burada mevcut. Market kısmına bastığımızda da buradan sistemden görüyorsunuz direkt paket satın alımı gerçekleştirebiliyoruz. Dilersek otuz günlük yüzde beş veren paketten alabiliyoruz. Dilersek yüzde iki buçuk veren üç günlük paketten alabiliyoruz dostlar. Şu an burada görüyorsunuz. Ben şu anda sizlere level ikiyi tercih ederim. Ee, ben bunu zaten bundan şimdi alacağım. Buy dedim. Buy dedikten sonra enter the transaction password diyor. Buraya hemen password'umuzu giriyoruz. OK dedim. Şu anda bir transaction password belirlememişim kendime. O yüzden onu belirlememi istiyor benden. User info kısmına geldim. Transaction password'a bastım. Buraya kendi login password'umuzu giriyoruz. Ardından transaction password'umuzu giriyoruz. Ve sonrasında da tekrardan transaction password'umuzu girip okeyliyoruz. Ve setup complete dedi. Şimdi burada market kısmına geri dönelim. Buy diyelim. Transaction password'a yazalım. OK dedim. Ve şu anda satın alımı yaptık dostlar. Görüyorsunuz iki yüz elli T R X günlük bize veriyor sistem. Şu anda sistemden herhangi bir çekim alamayacağım. Fakat sistemden çekim aldıktan sonra zaten sizlere ödeme kanıtıyla birlikte burada ödeme kanıtlarını sizlere paylaşacağım. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. Sistem zaten aktif bir şekilde ödemesini yaptığını bildiğim için çok ödeme kanıtı atmaya gerek yok şu anlık. Fakat dediğim gibi yine de güvenemiyorsanız benim ödeme kanıtı videomu bekleyebilirsiniz. Şimdi burada username kısmı var dostlar. Username kısmına kendi telefon numaramızı görebiliyoruz. Account balance kısmında kalan T R X'lerimizi görebiliyoruz. Ne kadar makinemiz olduğunu buradan görebiliyoruz. Bakın benim en son satın aldığım makine burada gözüküyor. Total Assets kısmında yine toplam tronlarımız gözüküyor. Recharge kısmına bastığımızda da sisteme yatırımımızı buradan gerçekleştiriyoruz. Burada bakın bizlere bir Tron adresi vermiş. Tron adresini buradan yatırım yapmamızı istiyor.
Dilersek buradaki Q R koduyla da yatırım sağlayabiliyoruz. Copy address diyerek buradaki Tron adresini kopyalayabiliyoruz. Sisteme yatırımın on ila yirmi dakika arasını geçtiğini söylüyor. Buradaki yatırımı gerçekleştirdikten sonra buradaki screenshot kısmına tax I D'si ile birlikte oradaki e, kanıtı bize atmamızı bizlere söylüyor. Recharge Completed'a bastıktan sonra da zaten sistemden yatırım gerçekleşmiş oluyor ve on yirmi dakika arasında dediği gibi sistemin sisteme geçmiş oluyor. Withdraw kısmına geldiğimizde burada da çekeceğimiz miktarı yazıyoruz. Tron adresimiz ve transaction password'umuzu yazıp okeylediğimizde sistemden çekimimizi yapmış oluyoruz. Hatta bir yüz yazalım. Ben videodan sonra zaten Telegram grubumda bunu paylaşırım. Şimdi videoyu uzatmamak için yani yüz yirmi beş Tron'dan daha az olmuyor, olmuyormuş. Evet, şu an bakın yüz yirmi beş Tron'luk bir çekim talebi verdim. Health Fund kısmına bastığımızda da burada toplam investmentlarımızı görebiliyoruz. Bakın burada buy diyorum mesela. Bakın görüyorsunuz doksan günlük yüzde dokuz veren bir paket var. Fakat burada minimum investment yüz bin Tron diyor. Yani yüz bin Tron altına bir yatırım gerçekleştiremiyoruz bu Health Fund kısmına. User Info kısmına bastığımızda da burada yine transaction password'umuzu değiştirebiliyoruz. Login password'umuzu da değiştirebiliyoruz. Dilersek T R X adresimizi direkt buradan belirleyebiliyoruz. Ve diğer çekimlerimize Tron adresimizi yazmamıza gerek kalmıyor. Funding Details kısmına bastığımızda burada çekimlerimiz, yatırımlarımız, trading kısmından aldığımız Tronlar, işte ilk başta gelen Tronlar vesaire vesaire hepsi burada gözüküyor dostlar. Herhangi bir referans bonusu geldiğinde de burada gözüküyor. My Recommendation kısmına bastığımızda da referans linkimizi burada görebiliyoruz. Ve ayrıca direkt invitation kodumuzu da burada görebiliyoruz. Dilersek Q R koduyla da direkt kopyalayabiliriz. Dilersek buradaki copy link butonuna basarak linki de kopyalayabiliriz. Bunu arkadaşlarımıza paylaşarak takımımızı genişletebiliriz dostlar. Hemen tekrardan geleyim. Burada Recharge Record kısmı var. Recharge Record kısmı da yatırım geçmişimiz oluyor dostlar. Withdrawal Record'da çekim geçmişlerimiz gözüküyor. Download App kısmına basarsak da sistemin direkt Android uygulamasını buraya indirebiliyoruz. Tabii ben Android kullanmadığım için bunu indirmeyeceğim. Recruit kısmına bastığımızda yine referans linkimizi buradan kopyalayabiliyoruz. Home kısmından nasıl satın alırım gibi bir bölüm var dostlar. Buraya tıkladığımızda sistem bize nasıl satın alımı yapılacağını söylüyor ve ne kadarlık bir kazanç elde ettiğimizi söylüyor. Burada zaten hepsinin bilgisi yer almış. Dilerseniz buradan bakabilirsiniz. News kısmına bastığımızda burada sistemle alakalı bildirimler yer alıyor. Şu an herhangi bir bildirim yok. Invite Friends kısmına bastığımızda yine buradan da invitation kodumuzu alabiliyoruz. Burada toplam mininglerimizin yer aldığı yine kısım var, görüyorsunuz. Bakın ben mesela level birden bir satın alma yapmadığım için not purchased yazıyor. Fakat buradaki mining kısmında iki yüz elli tron kazanıyormuşum günlük. Yani sistem bu şekilde dostlar. Sisteme yatırım yapmak veya sistemi incelemek isterseniz açıklama kısmına kayıt linkini koyacağım. Oradan girerek ücretsiz bir şekilde sisteme kayıt olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda bulunan ve bulunacak bütün videolar yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını basa basa söylemek istiyorum. Hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar tekrar belirtiyorum. Herkese mutlu bol kazançlar.